Uşak Karahallı Kırkyaren yüz otuz üç ada üç parsel bin kırk dört metrekare bağ nitelikli arazimizin içindeyiz. Bugün size Uşak'tan bin kırk dört metrekare bağ nitelikli dümdüz çift yola cepheli, hem şu arabamızın geldiği yola cepheli hem buradaki yola cepheli arazimizle buluşturuyoruz. Etrafı tamamen üzüm bağlarıyla kaplı. Burada da nitelikte bağ var. Ama bağlarımız bakımsızlıktan kuruyanı olmuş, çürüyeni olmuş. Ama istenilirse bakıldığı takdirde çok güzel kırmızı verimli toprağına buluşaraktan size hem mahsul getirisi hem de kazanç getirisi sağlayabilir. Yatırımlık. Nitelik olarak bağ olduğu için yüzde beş imarlı. Şimdiden alıcısına hayırlı ve uğurlu olmasını dilerim.